Hikayemin devamını anlatacağım. Çünkü on beş dakikaya sığmıyordu o hikaye. Biliyorsunuz dinlemeyenler bir o dokuz günlük Kurban Bayramı tatilinde Ağustos ayında Bodrum'dan başlayan bir mavi yolculuk. Fakat kaptanımız Allah'lık. Gemi, e, güzel görünüşlü teknemiz daha da Allah'lık. E, daha o, evvelki hikayenin devamı neyse biz aleti tamir ettirdik. Bu sefer ben kaptan olacağım dedim. Sen keçil, çekil dedim. Bir şey diyemedi. Çünkü bütün gece ben getirmiştim daha evvel. Onun üzerine haritayı çıkardık. Kocaman haritamız var. Haritanın üzerinde bir tane daha evvel çizdiği bir çizgi var. Bu sefer doğru yere çizdik. Çünkü tek bir çalışan pusulamız var. Pusulayı aldık ve Allah'tan şeyi biliyordu. Hangi e, koylarda ilginç şeyler var. Şu koy adını söylüyor. Yani yerini bulamıyor haritada ama adını söyleyince onu buluyoruz. Biz de orayı ayarlıyoruz. Gittik oraya. Hakikaten ondan sonraki yolculuğumuz güzel gidiyor. Yalnız bir baştan söylemiştim. Ee, ya yiyecek olarak yanımıza her şeyi aldık fakat et almadık. Makarnamız var, karpuzumuz var, buzumuz var, peynirimiz var, ekmeğimiz var çok sayıda fakat et namına, protein namına bir şey yok. Çünkü bize kaptanımız söz verdi, balık tutacağım dedi. Şimdi kaptana dedi ki hadi bir balık tut dedik. Tamam ha dedi. Çıkardı bir tane balık tutma şeyi var, seti var şöyle. Sanki böyle Amerika'dan yeni gelmiş gibi. Açtı, pırıl pırıl. Hiç kullanılmamış. Ben dedi şimdi içinde böyle biliyor, bilmiyorsunuz zokalar vardır içinde. Zoka şu büyüklükte balığa benzer bir şey. Ucunda da o iğneleri var. Ama zokanın büyüklüğü şöyle şu büyüklükte, onu yutacak balığın şöyle bir şey olması lazım. Peki dedi, bu zokanın ucuna bağladı, böyle şeyler var. Bu söylediğim otuz iki yıl önce kimsede yoktu öyle atlar. Bizimkinde vardı. Bunu çıkardı attı falan. Biz de dedi şimdi gidelim dedi. Ben arkadan yakalayacağım dedi. Hareketli olursa bunlar daha iyi yakalanır dedi. Biz gidiyoruz. Hiçbir şey yok.
Ondan sonra gittikçe zokaları ufaltmaya başladı. Bu, burada bu büyüklükte balık yokmuş dedi. Biraz zokayı ufalttı. Sonra öbürünü atıyorsun. Epey zoka var içinde. Biz de geziyoruz Gökova Körfezi'nde. Fakat tek balık yok. Epey gezdik, epey gezdik. Akşama kadar hiç balık yok. Neyse biz orada bir kenara uğradık. Oradan kıyma aldık da bir köfte yaptık kendimize. Ondan sonra ertesi gün e, dedim ki bari insanlar balık yesin. Benim de yanımda zıpkınım vardı, paletlerim var falan. Ben dalayım dedim, biraz balık vurayım da hiç olmazsa herkes şöyle şu kadar şey olmazsa birer balık yesin falan. Neyse ben üç saat falan uğraştım. Her seferinde işte şöyle bir balık vuruyorum. Balığı vurunca teknenin içine atıyorum, bunu saklayın diyorum. Kan ter içinde uğraştım uğraştım, işte her adama birer tane birer balık vurdum. Yani tabii balıkların hepsi güzel değil ama kimisi büyük, kimisi küçük, kimisi böyle yeşil renkli balıklar falan ama yenebilecek cinste balıklar. Ondan sonra öyle yorulmuş bir vaziyette tekneye çıktım. Bir baktım, ben de sanıyorum ki balıklar unlandı, hani kızartmaya hazır aşçı. Bizim kaptan bunları doğramış. Ne oldu dedim. E bunlar yenir mi dedi. Bundan şimdi ben yem, yem yapacağım dedi. Zok. Zoka'ya gelmiyorlar dedi. Neyse biz bütün balıkları aldık, götürdük. Bu gene oltasını atıyor. Bu sefer bizim balıklar parçalanmış, yem olarak kullanılıyor. Neyse sonuçta bütün balıkları yedirdik. Gene hiçbir balık yakalayamadan döndük. Bu yolculuk böyle bir devam etti. Ee, sonra e, artık dönüşümüze bir gün kaldı. Son gün, son etaptayız. Bir koya girdik, son koy. O koydan sonra da Bodrum'a döneceğiz. Ondan sonra da pek koy yok zaten. O koya girdik, artık son gün yüzüyoruz, ediyoruz. Akşamüstü saat üç falan gibi, öğleden sonra saat üç gibi. Bizden başka da kimse yok o koyda. Birdenbire böyle bir motor geldi bizim koya. Ama motor içi tıklım tıklım insan dolu. Tepesinde de böyle bir şeylik var, gölgelik var. Beyaz renkte. Motor içi, yani içinde kırk kişi falan var. İçinde böyle bunlar tepeleme oturmuşlar. Ama Bodrum'dan epey uzaktayız yani. İçindeki insanlara baktım, böyle hepsi sıcaktan suratları pembe pembe olmuş. Ondan sonra onun, onun da bir kaptanı var tabii, ufak teknenin. O kaptan dedi ki, böyle siyah gözlüklü, tam bir kaptan yani. Ee, burada yüzebilirsiniz dedi insanlara. Fakat hiçbirinin yüzme şeyi kalmamış. Hepsi böyle içinde oturuyor. E birkaç tane çocuk suya atladı falan.
O e, kıyıya yanaşacak bir yer de yok orada. Ancak bizim tekneye yanaştılar. Bizim tekneye bağladık onların şeyini. Birkaç kişi bizim tekneye çıktı, indi oradan atladı falan ama kaptan çıktı. Bizim kaptanı da bu teknenin kaptanı, küçük teknenin kaptanını, motorun kaptanını bizim kaptan tanıyor nasılsa. O da geldi, bizim bu siyah gözlüklü kaptan geldi, bizim yanımıza oturdu. Ben de oradayım. Bir şey içer misin dedi. İşte istedi bir şey içecek. Öyle bardağa koydu. Kaptan da bu kara gözlüklü kaptan da yanımda oturuyor böyle. Şimdi bu böyle kaptan konulan içeceği arıyor eliyle. Ben de bakıyorum falan. Sonra neyse bir şey, şey buldu. Sonra içmeye başladı falan, koyuyor ama sonra ikinci sefer biraz daha zor buluyor falan. Ben bizim kaptana şey yaptım. Bu dedim gözü. Sen bilmiyor musun dedi. O dedi Bodrum'un meşhur kör kaptanı dedi. Belki bilenler vardır. Bu Bodrum'da bir tane kör kaptanın teknesi diye bir şey varmış, motoru. İnsanlar kör kaptanın teknesine biniyorlar ve orada yakınlarda bir ada var, oraya yüzmeye gidiyorlarmış. Bizim kaptan sordu öbür kaptana, kör kaptana. Dedi ki, ya buraya niye geldiniz dedi. Ya sorma dedi, kaçırdık dedi. Şimdi yanındakilere sorarak doğru gidecekleri yeri buluyorlarmış. Herkes de biliyor kör kaptanın. Kimse de şikayet etmiyor çünkü bilerek binmişler kör kaptanın motoruna. Ve bunlar gitmeleri gereken yeri kaçırmışlar. Duracak başka yer de yok. Ta bizim koya kadar gelmişler. Bizim kaptan sonunda sordu onlara. Kaptana dedi dönecek kadar mazotun var mı dedi. Neyse var dedi. Neyse bunlar birazdan böyle bir on beş yirmi dakika sonra biz anca gideriz dediler. Hadi atlayın dediler. Bunlar tekrar içine doldu. Şey gitti. Yani otuz iki yıl önce böyle <laughs> Türkiye'de böyle şeyler vardı. Neyse en son kısmına geleyim. Bizim e, tekne artık gene ben kaptanım. Son artık dönüşü yapıyoruz. Biliyorsunuz bizim e, şeyimiz biraz bozuk. E, dümeni çok çevrilmeye gelmiyor. Çevirirseniz dişleri kırılmış, dişleri çıkıyor ve boşalıyor birdenbire. Onun için ben onu biliyorum, belli miktardan fazla çevirmiyorum. Dikkatli dikkatli götürüyorum hiç çıkarmadan. Ee, geldik biz e, Bodrum'un artık e, şeyine, limanına. Benim, bizim kaptan dedi ki sen dedi geç dedi. Senin ehliyetin yok dedi. Sonra başımız belaya girer, ben alayım dedi.
Peki dedim. Bu aldı ve biz artık Bodrum Limanı'na giriyoruz. Bodrum Limanı'na geldik. Orada biraz manevra yapması lazım. Tabii bizim kaptan gene çok çevirdi ve şey çıktı yerinden. Kayış yerinden çıktı. Kayış yerinden çıkınca, zincir yerinden çıkınca yere takması da kolay değil. O sırada da müthiş rüzgar var. Biz bir tanesine doğru yaklaşıyoruz. Geri vites alıyor, geri geri gidiyoruz şöyle. Bir daha gidiyoruz. O sırada bizim bu halimizi civardaki bütün tekneler gördü. Bize ipler fırlatıyorlar. İpleri hepimiz çekiştiriyoruz ama rüzgar çok. Oradan çekiştiriyoruz, buradan çekiştiriyoruz. Bağırış, çağırış. Birileri bizim tekneye bindi, yardımcı etmeye çalışıyor ama bizimki hala zinciri takmaya çalışıyor. Bir ileri bir geri falan. Neyse sonunda ipleri çeke çeke biz bir yere yaklaştık. Bir tekneye kendimizi bağladık. Hepimiz kendimizi dışarı attık. Hepimiz toprağa öptük. Ve şeyimiz bu bizim mavi yolculuğumuz. Çok para vererek yaptığımız mavi yolculuk böyle sona erdi. O günden beri de bir daha mavi yolculuğa cesaret edemedim. Teşekkürler.